Beni mi çağırmıştınız?
Çağırmamış olsam bu kapıdan içeriye adım atabileceğini mi sanıyorsun? Sen benim kim olduğumu biliyordun değil mi? Madem öyle niye tanımıyormuş gibi davrandın? Az da olsa bir bağımız vardı.
Beni neden çağırmıştınız?
Babam seni pervane geliştirme ekibine almamı istedi.
Gerçekten mi?
İnsanları baştan çıkarma konusunda usta olmalısın. Oğuz'la aranda ne tür bir ilişki var?
Önceden beri tanıdığım biri. Sizin de bildiğiniz gibi.
Tanıdığın biri mi? Ne kadar yakından tanıyorsun? Birlikte aynı yatağı paylaşacak kadar mı? Vay! Gözlerin ateş saçıyor. Bu kadar sinirlendiğine göre kesin bir şey var. <laughs> İnsanları tanımakmış. Bir kadın ve erkek birlikteyse nedeni her zaman aynıdır.
Sözlerine dikkat et.
Kasaba jargonuna döndün ha? Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Sen de hiç değişmemişsin. Küçükken de terbiyesizdin, şimdi de öylesin.
Sen cidden durumun farkında değil misin? Ben senin patronunum.
Patronum olsanız bile bu size benle ilgili saçma sapan yorum yapma hakkını vermez. Bulunduğunuz konumdan da mı utanmıyorsunuz?
Sen gerçekten